Merhaba, ben Sümeyye. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede bulunmaktan çok memnunum.
Merhaba, ben Hamza. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projeyle çok eğleniyorum.
Merhaba, ben Yuşa. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Resim yapmaktan çok zevk alıyorum. Bu projeyle kendi yeteneğimi gösterme şansı buluyorum.
Ben Zehra, Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Resim yapmaktan çok zevk alıyorum.
Merhaba, ben Şevval. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Neşeli Zeka Madeni ile sınıfımda çok eğleniyorum.
Ben Sinem, Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Neşeli Zeka Madeni ile sınıfımda çok eğleniyorum.
Merhaba, ben Yusuf Kerem Karakaya. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu'nda 4. sınıf öğrencisiyim. Piyano çalmayı çok seviyorum ve kuşlarımdan da onlarla oynamaktan hoşlanıyorum.
Merhaba, ben Yiğit Kan. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Bu proje ile çok eğleniyorum.
Merhaba, ben Rümeysa. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Neşeli Zeka Madeni ile sınıfımda zeka oyunlarını öğrenerek eğleniyorum.
Merhaba, ben Tuğrul. Hilalkent 125. Yıl İlkokulu 4. sınıf öğrencisiyim. Neşeli Zeka Madeni ile sınıfımda zeka oyunlarını öğrenerek eğleniyorum.